Her aracın bir hikayesi vardır. Bugünkü hikayemiz iki bin yirmi dört model sadece otuz bin kilometredeki Nissan Qashqai ile başlıyor. Araç, airbag'lerde sorun yok denilerek bir müşterimize satılıyor. Ancak aradan sadece bir hafta geçiyor ve araçta airbag arıza lambası yanmaya başlıyor. Durumdan şüphelenen araç sahibi aracını Auto King Oto Ekspertiz İskenderun şubemize getiriyor. Detaylı kontrollerimizde öncelikle sürücü ve yolcu hava yastıklarının orijinal ve sağlam olduğunu tespit ettik. Fakat iş yan ve perde hava yastıklarına geldiğinde gerçek ortaya çıktı. Hava yastıkları patlamış, katlanarak direnç takılmış ve yerine monte edilmişti. Yani kazalı bir araç sanki kazasız gibi gizlenmişti. Müşterimiz bu durumu satıcıya ilettiğinde aldığı cevap şok ediciydi. Ben sana söylemiştim, sen de böyle aldın deyip telefonu kapattı. Unutmayın, aracın dışı ne kadar temiz görünse de içindeki güvenlik sistemleri sizi aldatmasın. Araç almadan önce mutlaka oto ekspertiz yaptırın. Çünkü her aracın bir hikayesi var ama bu hikayenin sizi mağdur etmesine izin vermeyin. Bu tür bilgiler için bizi takip edin.